Bir dakika, bir yorum geldi. Son zamanlarda chatte ve yayınlarında artan fanatik Fenerbahçe muhabbeti sana ve yayınlarına zarar vermeye başladı Ferit. Nacizane bir izleyici tavsiyesi. Abi ben her zaman her daim dediğim bir şey var. Arkadaşlar fanatik olmayın. Ki ben yayında herhangi bir fanatiklik yaptığımı da düşünmüyorum. Söylemlerimle vesaire. Evet Fenerbahçeliyim, Fenerbahçe'yi tutuyorum ama hiçbir şekilde işte Galatasaraylılarla taşak geçme, yok işte maç hakkında Galatasaraylılara atı tutma veya Beşiktaş'a hiçbir şekilde yapmıyorum. En sevmediğim de şeydir. Adam akıllı üsturuplu bir şekilde takımımı tutuyorum. Maçlarını izliyorum, yorum yapıyorum. Bu kadar. Chatten bunu yapan illaki olacaktır. Çünkü maalesef Türkiye'de futbol inanılmaz fanatiklik içeriyor. Bu üzücü ama bunlara da maalesef engel olamam. Bu her zaman olacak ama benim hepinizden ricam, tekrardan rica edeyim. Bütün izleyicilerimden ricam. Arkadaşlar hayatta hiçbir şeyde fanatik olmayın. Fenerbahçe dahil, ben dahil. Bana da fanatik olmayın. Çünkü fanatik olmak yani gözün kör bir şekilde, yobaz bir şekilde desteklemektir. Yanlış yapmayın abi. Yani benim mesela kendimden örnek veriyorum. Ben her zaman perfect bir insan olamam. Her zaman doğru şeyleri yapamam. BBL için de geçerli bu. BBL de her zaman doğru şeyleri yapamaz. İlla ki hatalarımız olacak. İlla ki yanlışlarımız olacak. Önemli olan bu yanlışlarımızdan feyz almanız. Pozitif kendinize bir şey çıkarmanız bu yanlışlardan. Ama fanatiklik at gözlüğü takıp desteklemektir. Bu yanlış bir şey. Ya bunu genel olarak hayatta uygulayın yani bence. Ve kesinlikle hiçbir zaman fanatikliği ne övdüm ve ne kendim yaptım. Yaptıysam da makara amaçlı, dalga geçme amaçlı sarkastik bir şekilde yapmışımdır. Bundan dolayı rahatsız olduysan yapacak bir şey yok abi. Türkiye'de yaşıyorsun yani. Her yerde var. Dike Plutos 17.
Ya biz çoğu zaman dalga geçiyoruz zaten Fenerbahçe'yle gülüyoruz, eğleniyoruz yani.
ayın kutlu olsun. Evet abi, Fenerbahçe'li bildiğin taşak geçiyoruz aslında yani çoğu zaman.
Evet abi yani yeriyoruz.
Kendi takımımızla taşak geçiyoruz yani.
Teknik direktörü falan şey yapıyoruz yani eleştiriyoruz.
Futbol fanatikleri trash talk kaldıramıyor ya.
Evet maalesef. Maalesef yani ülkemizde de birçok yerden sadece futbol değil çoğu durumda fanatik insanların çoğunluğu hakim geziyor.
Neyse. Yani fanatiklik sevilen bir şey yani ülkede.
Anladı. Anlayan anladı. Anlayan anladı.
Anlayan anladı. Lentex 37.
<chuckles>
ayın kutlu. Sorgulayın arkadaşlar. Sorgulayın. Sorgulayın. Her daim sorgulayın abi. Sorgulayın ya.
Sorgulamak.
Bu kadar bir sorgulayın yani.
Benim düşüncem Ferit, fanatiktir. Bak fanatiklik eşittir at gözlüğü takmak abi. Çok ciddi.
Evet abi. Aynen öyle yani.
Sadece bir yol, böyle o yolu görüyor. Yani başka hiçbir şey yok. Yani sağında ne var, solunda ne var umurunda değil.
Düşünün abi. Beyin vermiş çok şükür. Yüce Yaradan. Sen de düşün, sorgula. Kıyasla. Bunları yapmanız lazım. Herkesin yapması lazım. Bunları yapmayan maalesef geri kalacak yani. Cehalet içinde yüzecek yani. Ferit Bey, turnuvanın sitesinin ilk gün oyuncular yayın açabilir yazıyor. Açacak var mı? Harbi mi? Aa, onu bilmiyordum. Ben bir sorayım bizimkilere ama sanmıyorum, açmazlar ya. Turnuvada yayın. Yani POV yayın, bireysel yayın. Çünkü ister istemez oyununu etkiler o açan kişinin veya aralarındaki iletişimde bazen küfür ediyorlar. Belki de bazen karşı takıma yanlış bir şey söyleyebilirler. Yani o şeyde yayın açmak istemezler. Yani Lentex 37 ayları, Gomis 21 23 aydır, çok teşekkürler. Şu videoyu bir izleyelim.